Hepinize selamlar dostlar. Bugün birlikte Clash of Clans'ta bölüm on altı, yani başlangıç bölüm on altı ile karşınızdayım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi en son bayağı bir değişiklik yaptık ve görmüş olduğunuz gibi duvarlar max seviyede görüyorsunuz. Belediye binası sekiz sularında. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün biraz ganimet kasacağız. Yani altını ve kare iksiri kasmayı planlıyorum. E, iksir sıkıntımız yok dediğim gibi. Ya baktığımız zaman zaten şöyle araştırmada bir saatlik bir yükseltmemiz var. Ondan sonra zaten ne yapacağız? Burada bir on beş bin kare iksirlik bir yükseltmemiz daha var. Deprem büyüsü, onu da basacağız. Baktığımız zaman dostlar ekstradan iksirlik birkaç yükseltmemiz kalmış. Halledeceğiz dostlar. Onları da bir şekilde halletmeye çalışacağız. Ekstradan baktığımız zaman şu, arkadaşlar bu arada buradaki kraliçeyi almayı planlıyorum. Gerçekten aşırı iyi duruyor ve bunu alıp belediye binası dokuzda kraliçe geldiği zaman kullanabiliriz. Aşırı güzel. Sizlerden ricam, videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Günlük taze cumartesi pazar on yedi sıfır sıfırda videolarımız kanalda aktif bir şekilde yayında oluyor efendim. Hemen hazırsanız videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi hemen şuradan büyülü ögelerden eğitim iksirinden bir tane kullanacağım ve dostlar hemen bir tane güzel bir köy bulacağım. Karşınızda da olacağım sonrasında. Evet dostlar, baktığımız zaman beş yüz altmış bin altın, yarım milyon altın var görmüş olduğunuz gibi. İksir çöp olacak. Kara iksiri alacağız. Bir de ekstradan burada yeşil iksirler falan var. Şimdi baktığımız zaman dostlar bu orduyu kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle bir şey yapacağız dostlar. Bakıyoruz, hemen bakıyoruz. Şöyle yapacağız. Kralı tam şu noktadan atacağım. Şu noktadan şuraya atacağım dostlar. Ve sonrasında ise şöyle bir şey yapacağım. Bütün okçuları şöyle yayıyorum. Okçular, okçular hepsini yaydık abicim. Hepsini yaydık. Ve ondan sonra bütün binicileri yayıp öfkeyi şurada yapıştırıyorum. Ekstradan evet, içeri girdikleri zaman bir öfke daha yapıştıracağım ileride. Şu şekilde bir öfke iyileştirme attım aynen. Ondan sonra bir öfke daha yapıştırıyorum. Ve dostlar zaten bu köyü bayağı rahat bir şekilde üçlemiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi zaten on numara beş yıldız bir ordu. Arkadaşlar size de tavsiyem bunlarla, bu okçuyla, cartla, curtla bunlarla güzel bir şekilde kasabilirsiniz. Eksi iksiri gerçekten aşırı iş yapıyor. Yani bu iki ordu gerçekten aşırı iş yapıyor. Böyle bir tane iyileştirme yanında bir tane öfke aldığınız zaman on numara beş yıldız oluyor yani. Ve dostlar bu köyde üçlemiş olduk. Hemen şimdi eve dönelim. Çok da güzel bir şekilde beş bin aldık. Bu arada hemen şuradan alalım. Hızlandırma geldi. Bunu da tamamlayacağım dediğim gibi. Burada da kraliçeyi almayı planlıyorum. Yani on numara beş yıldız. Hemen şunu da eğitiyoruz.
Baktığımız zaman klan kalesi zaten harcamamıştık. Dostlar bu arada yeni bir dekor geldi. Bu dekoru da kenara koymaya düşünüyorum. Güzel bir dekora benziyor bu arada görmüş olduğunuz gibi. Sıradaki köyle karşınızda olacağım dostlar. Evet dostlar, baktığımız zaman altı yüz seksen dokuz bin altın var. Gerçekten süper ötesi. Buraya saldıracağız. Şimdi şöyle yapacağım dostlar. Burası bayağı bir easy olacak, onu söyleyeyim. Ve klan kalesi zaten boş durumda. Görmüş olduğunuz gibi oradan da bir dev bomba çıkarmış olduk. Şimdi şöyle yapacağım. Kralı tam şekilde atıyorum. Bütün okçuları yayıyoruz abicim. Bütün okçuları tam şu şekilde yayıyoruz. Yay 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 yay. Tamam. Şuradan sekiz x yapıştır. Bir öfkeyi yapıştır aga. Of, kebap kebap. Şimdi tam şunların birleştiği noktada bir iyileştirme yapıştırıp abicim burası üç. Burası on numara beş yıldız. Burada da bir öfke yapıştırdım. Kralın özelliğine bastık ve bu köyü üçlemiş olduk dostlar. Dostlar görmüş olduğunuz gibi aşırı iş yapıyorlar. Gerçekten güzel karakterler yani. Görmüş olduğunuz gibi. Ben okçuları falan beğeniyorum yani, aşırı iş yapıyorlar, görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok abicim. Evet dostlar, bu köyde üçlemiş olduk. Şimdi hemen eve dönelim. Görmüş olduğumuz gibi üç yüzer bin altın iksiri, bin iki yüz elli kara iksiri almış olduk. Hemen şuradan eğitimimizi yapıyoruz. Ben şimdi dostlar orada ayaklansın, güzel bir köy bulayım. Hemen karşınızda olacağım. Evet dostlar, baktığımız zaman altı yüz altmış dokuz bin altın var ve gerçekten çok süper duruyor. Hemen buraya saldıracağız. Tam şu şekilde yapacağım. Ee, kralı çok güzel bir yerden konumlandırırsak burayı üçleriz. Şöyle yapacağız dostlar. Burası bayağı bir değişik bir düzene benziyor. Tam şu şekilde bütün barbarları atmayacağım. Şöyle bir yirmi tanesini falan atacağım arkasından. Ondan sonra tam şu şekilde bütün şuradan da atacağız. Ayrı ayrı şekilde ilerleyip bu köyü üçlemeye çalışacağız. Hemen şuradan binicileri attım. Bir öfkeyle içeri girmek istiyorum. Tam şu şekilde kralın özelliğine bastık. Hemen ilerlemeye devam ediyoruz. Orada topluluk oluşacak. O topluluğa hemen şurada yapıştırdım. Bir adet daha yapıştırıyoruz dostlar. Çok da güzel ilerliyorlar. Evet, baktığımız zaman Barbar Kral'ın ölmesi bizim içimize gelmiyor. Ama ve lakin baktığımız zaman gerçekten yani temizliğimizi yaptık. Bu köy üç yani. Onu söyleyebiliriz şu an. Görmüş olduğunuz gibi dostlar gerçekten çok güzel iş yapıyorlar. Yani aşırı derecede görüyorsunuz. Bütün ganimeti de indirmiş olduk. Böylelikle orduyu ayırmam gerçekten güzel oldu. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok zaten. Bayağı da iş yaptılar. Ve dostlar bu köyde üçlemiş olduk. Hemen şimdi eve dönüyoruz. Ve üç yüzer bin altın iksiri bin iki yüz elli kara iksirimizi alarak kenara çekiliyoruz. Hemen şu şekilde eğitimimizi yapalım. Dostlar hemen şuradan alalım. Abicim ne gelmiş? iki yüz madalya süper. Ee, Amacımız dört bin altı yüz elli yapıp burada da hayalet kraliçe almak. Tabii ki de video dışında alırım anca. Sıradaki bir köyle karşınızda olacağım dostlar. Evet dostlar, baktığımız zaman gerçekten güçlü bir köy ama ve lakin ben buraya bütün gücümü kullanacağım. Tam şu şekilde yapacağım dostlar. Kralı şuradan bir atacağım dostlar. Arkasından iki tane okçuyla bir içeri girmeye çalışacağız. Tam şu şekilde bütün okçuları şöyle yayacağım kenardan köşeden. Sonrasında şurada da okçularımızı yayarak içeri girmeye çalışacağız. Tam şu şekilde e, binicileri şuradan atacağım dostlar. Ondan sonra şurada bir öfke kullanıp içeri girmeye çalışacağız. Kralın özelliğine bastım. İçeri girmeye çalışacağız aynen. Tam şu şekilde yapacağım. Klan kalesini şuradan atıyorum. Evet, orada kraliçe inecek ve tam şu şekilde bir öfke daha yapıştırıyoruz abicim. Ee, baktığımız zaman köy zaten bildiğimiz gibi öyle bir köye benziyor dediğim gibi dostlar, ama ve lakin B D binası dokuzuncu seviye sonuçta. Hani burayı üçlemek kolay olmayacak. Baktığımız zaman tam şu şekilde şuraya bir yıldırım yapıştırıyorum. Orada işimizi bozacak bir şey kalmadı. Ve sadece bir ejderle iki tane okçu. Bakalım burayı üçleyebilecek miyiz? Çok da merak ediyorum. Üçlemesek bile ganimeti sömürmemiz gerekiyor. Bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi süreden yedik. Yoksa biz bu köyü gerçekten üçlermişiz. Baktığımız zaman çünkü ejderi öldürecek hiçbir şey yok burada. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir adet gizli Tesla kalıyor. Ve köyü üçleyemedik ama olsun, yüzde doksan dört ve gerçekten hayvan gibi ganimet aldık. Sadece iksir bayağı bir çöp oluyor, ona üzülüyorum. Onun haricinde bir şeye üzülmüyoruz dediğim gibi. Bir sonraki köyle karşınızda olacağım dostlar. Dostlar, amacımız üçlük değil. Amacımız sadece buradaki ganimeti sömürmek. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tam şu şekilde kralı burada bırakacağım. Ve tam arkasından okçuları atıp oradaki bütün e, altını falan eritmeye çalışacağız. Tam şekilde şuradan binicileri atıyorum. Orada bir temizlik yapmamız gerekiyor. Onun haricinde şuraya bir tane iyileştirme atıyorum. Orada bir sıkıntı çıkmasın diye. Evet, baktığımız zaman şurada da bir öfke yapıştırıp kralın özelliğine basıyorum. Tam şekilde e, oradaki kara iksirin de sömürülmesi gerekiyor. Şu şekilde atıyorum dostlar. Evet, bayağı bir güzel bir şekilde kara iksiri de sömürmüş olduk. Keşke B D binasına da gidebilseydik ama ve lakin hani evet zaten sıkıntı yok. Bayağı da bir aldık zaten ganimeti ama ve lakin dedim ya şurada hani biraz daha altın var. Onu da alabilsek güzel olurdu. Ve dostlar yani beş yüz bin de ideal. Dediğim gibi beş bin kara iksir falan var. Gayet güzel. Orada eğitilsin. Güzel bir köy bulayım dostlar. Karşınızda olacağım. Evet dostlar, baktığımız zaman dört yüz yirmi iki bin altın görmüş olduğunuz gibi gerçekten süper. Buraya saldıracağım. Tam şu şekilde yapacağız. Kralı şuradan bırakıyorum abicim. Ondan sonra tam da arkasından okçuları, bokçuları hepsini yayıyoruz abicim benim.
Süper bir şekilde bu köyü üçlemeye çalışacağız. Tam şekilde bütün e, binicileri yayıyorum. Şurada bir öfke patlatıyorum abicim. Evet, tamamdır. Tam o şekilde. Şurada bir iyileştirme yapıştır. Burada bir öfke yap abicim. Gerçekten on numara beş yıldız bir şekilde bu köyü üçlemiş oluyoruz abicim. Görüyorsunuz zaten belli binası yedi. Gerçekten sıkıntı çekmeden bu köyü üçlemiş olduk. Onun haricinde bayağı da bir ganimet kasmış olduk. Dediğim gibi bu son saldırımız arkadaşlar. Gerçekten hani bayağı bir ganimet kastık zaten. Ben video dışında gideceğim, o kraliçeyi de alacağım zaten bu hesapta. Bayağı da güzel olacak yani. Bakalım. Durumlar bu şekilde görüyorsunuz. Ve dostlar bu köyü de üçlemiş olduk. Hemen şimdi eve dönelim ve yükseltme faslına geçelim dostlar. Hemen şuradan bir eğitim iksirini alalım. Tamamdır. Yükseltme faslına geçelim. Evet dostlar, şimdi yapmamız gerekenlerden bir tanesi dört milyon ganimetimiz var. Şu an gerçekten hatta beş milyon diyebiliriz. Gerçekten efsane bir şekilde ganimet kasmış. Bu arada geliştirebiliyor muyuz? E, altın seviye inşaatçı istiyor. Bizimki beşinci seviye. Baktığımız zaman onun seviyelerden bayağı bir yapmışız yani. Eksik var dostlar galiba. Şöyle altın seviye havanlardan da yapmışız. Baktığımız zaman dostlar evet savunmalar gerçekten fulllemişiz. Şimdi dokuz seviye bir tane okçu kulesi basıyorum. Ondan sonra abicim geliyorum şuradan dokuz seviye bir adet topu ona gönderiyoruz. Baktığımız zaman burada en pahalı yükseltmelerden gitmek istiyorum biraz. Gördüğünüz gibi gizli Tesla. Görüyorsunuz aşırı derece yani bir milyon. Gerçekten sıkıntı. Hemen bunu basıyorum abicim ve yükseltme faslının da sonuna geliyoruz. Evet dostlar, yavaştan videonun sonuna geldim. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, baktığımız zaman dostlar belediye binası sekizi neredeyse fulllemiş gibi bir şeyiz. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse hani diyorum. Çünkü bir haftalık bir yükseltme var toplamda. Bir haftalık bir yükseltmeden sonra belediye binası seviyesini artık dokuzun sularına basarız gibime geliyor ve gerçekten on numara beş yıldız ilerlediğimizi söyleyebilirim. Sizlerden ricam kanala aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Günlük taze cumartesi pazar on yedi sıfır sıfırda videolarımız kanalda aktif bir şekilde yayında olacak efendim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.